Ekran görüntümüz gelmiyor. Voltajları ölçelim. Birinci bobin bir volta yakın. İkinci bobin bir volta yakın. Üçüncü bobinde herhangi bir voltaj yok. Dördüncü bobinde de üç nokta üç volt var. Buradaki bobine voltaj çıkmıyor. Hemen buradaki entegreyi kaldıralım, bir bakalım. Enerji geldi. Ekran görüntümüz var. Harici olarak bir nokta iki verdim. Şimdi ekrana bak. Cihaz açılmıyordu. Kumandadan basıyorum. Kapattım. Bak buraya bak. Kapattım ekranı. Tekrar açıyorum. Açtım. Bak. Ekran görüntümüz geldi. Şu an cihaz çalışıyor. Kanallar da ayarlanıyor. Şu an ne yapmamız gerekiyor? Buraya, buraya gel. Entegremiz bozuk olduğu için bir nokta ikiyi veremiyordu. Cihazımız çalışmıyordu. Şu an çekilen amper. Güç kaynağından harici olarak verdim buraya bakın. Şu noktaya yaklaş. Burada görüyorsunuz. Bizim buck konvertör entegrelerimiz var. Bakın şurada bir, iki, şu üçüncü bobinde bir nokta iki voltumuz yoktu. Entegre elimizde olmadığı için bunu bu noktadan çıkarttık. Buraya harici olarak bir nokta iki volt verdim. Mini box'ımız çalıştı. Şimdi buraya bir voltaj regülatörü uygulamamız gerekiyor. Cihazımızı çalışır hale getirdik. Sizlere bahsetmiş olduğum bobinler bu noktada arkadaşlar. Bakın bir, iki. Üçüncü bobini buradan söktüm. Arızalı olan entegreyi yerinden çıkarttım. Bakın arızalı olan entegreyi yerinden çıkarttım. Bobini söktüm. Bobinin çıkışından bir nokta iki volt uyguladım arkadaşlar. Elimde bir nokta iki voltluk bir entegre ya da modül olmadığı için bir kart üzerinden kesmiş olduğum bir nokta sekiz volt D D R. Burada voltaj regülatörü görüyorsunuz. Elimde bir nokta iki volt çıkış veren modül olmadığı için ya da herhangi bir entegre olmadığı için bakın elimde atıl olan anakartlar mevcut. Bu noktadan bakın kestim.
Modülümüzü buraya yerleştirdim arkadaşlar. Giriş kondansatörü, çıkış kondansatörü, yani filtreleme katı da üzerinde olduğu için modül şeklinde böylece kullandım. Sadece buradaki bir nokta sekiz volt D D R voltajı yazıyor üzerinde. Bunu bir nokta ikiye düşürmem gerekiyordu. Buraya da bir N elli dört sıfır sekiz üç amperlik bir diyot bağladım. Amaç biliyorsunuz diyotun üzerinde sıfır nokta altı voltu, e, kullandığı için buradan bir nokta iki volt gibi bir voltaj düştü. Bobinin çıkışına bağladım. Ve şu an modülümüz çalışır hale geldi. Buraya da çift taraflı bantla montajını yaptım. İzole ettim. Cihaz da güzelce kapanıyor arkadaşlar. Görüntü de veriyor. En azından çalışır hale getirdik. Sizler de bu tarz elinizde entegrelerden bulunmazsa bazılarını piyasada bulamıyoruz. Bu nedenle de kendiniz de modül oluşturarak tamiri yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi her cihazın tamiri mümkün arkadaşlar. Elinizde entegre bile olmasa böyle modül uyarlaması yaparak çıkış bobin voltajını sağlayıp buradan cihazınızı çalıştırabilirsiniz. Şimdi test edebiliriz. Kapatalım ve testini yapalım. Cihazın üst kapağını kapattım. Modüldeki kondansatörü de bu noktadan böyle keserek çıkarttım. Sıfıra sıfır arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü bunun dış kılıfı da var. Şöyle bakın. Bir de dış kılıfın içerisine girmesi için modülü uygun hale getirdim. Gördüğünüz gibi modül uygun bir şekilde içine yerleşti. Soğutucumuzun da termal macununu değiştirdik. H D M I kablomuzu taktık. Enerjimizi verelim. İlk anda hatırlıyorsanız display'imiz yanmıyordu arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bakın display'imiz yandı. Kumandamızdan açalım. Enerjimizi verdik. Bakın ekran görüntümüz geldi. Gördüğünüz gibi ekran görüntümüz geldi. Bakın ses düğmemiz. Sesimiz faal. Kanallarımız. Şu an için çalışıyor arkadaşlar. Bakın T V'ye basalım. Bakın tepki veriyor. Geriye dönelim. Evet, geriye dönüyor. Buradan istediğimiz gibi artık internet Wi-Fi bağlantımızı yapıp cihazımızı kullanır hale getirdik. Harici olarak bağlamış olduğumuz küçük bir adet modülü bir nokta iki voltluk çıkış voltajını uyarladık. Arızalı olan bobine bağlantısını yaptık ve T V box'ımızı çalışır hale getirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.